Herkese merhaba, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün biraz daha bölgesel hareketlere geçeceğiz. Geçtiğimiz haftalarda hatırlayacaksınız tüm vücut egzersizlerini tamamlamıştık. Size farklı versiyonlarda tüm vücudunuzu çalıştırabileceğiniz egzersiz seriler oluşturmuştuk. Şimdi basen bölgesini çalıştıracağız. Ekranlarınız başında hazırsanız hemen vakit kaybetmeyelim ve başlayalım. Bölgesel hareketler yapacağımız için aslında öncesinde küçük esneme egzersizi yapabilirsiniz. Bu bölümde ben sizler için yapmayacağım. Sizler artık egzersizlerimizi, esneme egzersizlerimizi biliyorsunuz. Kısa esneme egzersizleri yaptıktan sonra basenlerimizi çalıştırmaya başlıyoruz. Ayakta olacağız. Matımızın üzerinde de kalabiliriz, yerde de olabiliriz. Sizin tercihinize bağlı ve bu matın üzerinde dururken dengenizi sağladığınızdan emin olmanızı istiyorum. Hemen ellerimi belime yerleştiriyorum. Postürümü düzeltiyorum. Evet, basen çalışıyoruz. Ancak basen çalışırken de tüm vücudumuzun diğer kaslarını harekete, egzersize hazırlıyoruz. Hemen belimi, kalçamı içeri çektim. Karnım sıkı ve bacaklarımı yukarı doğru hafifçe kaldırarak başlıyorum. Yerinizde olmaya dikkat edin. Parmak uçlarınız karşıya bakacak. Bacaklarınıza dikkat edin. Ayaklarınızın karşıya baktığından emin olun. Omuz genişliğinde açmanız yeterli bacaklarınızı. Sadece düz bir şekilde dizlerinizi kırarak yukarı doğru kendinize çekiyorsunuz. Üst gövdenizi öne doğru yatırmanıza gerek yok. Sadece bacaklarınızı kaldırmanız yeterli olacak. Hem ısınma gibi düşünebilirsiniz hem de egzersizi sayıyla tekrarla yapabilirsiniz. Bu şekilde 15 tekrar 3 set halinde de yapabilirsiniz ya da dakikayla egzersizi tamamlayabilirsiniz. Sizin ihtiyacınıza ve tercihinize kalmış olarak değişebilir. Şimdi ikinci egzersizimizde devam ediyoruz. Şimdi eminim hepinizin de ekranlarınız başında sabırsızlıkla beklediğiniz bir hareket var. Basen egzersizleri içerisine koymazsak olmazdı. Bu da squat demek tabii ki. Squat bildiğiniz üzere hem kalça, hem basen, hem karın, hem bacak, tüm vücudu bütün versiyonuyla etkili bir şekilde çalıştıran bir hareket. Hemen pozisyonuma geçiyorum. Kalçamı içeri doğru aldım. Bacaklarım omuz hizasında açılmış pozisyonda ve parmak uçlarım karşıyı gösteriyor.
Kendi bacak aralığınızı kendi mesafenize göre, yapabilitenize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer çok fazla kalçamı geriye veremiyorum, çok fazla öne doğru itiyorum kendimi derseniz biraz daha iki yana doğru açabilirsiniz bacaklarınızı, aralığını, genişliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hemen diz kapaklarım parmak ucumu geçmeyecek şekilde ve aynı mesafede kalacak şekilde yanlış versiyonunu gösteriyorum. Bu şekilde oturmuyoruz. Dışa doğru açıp kalçamızı geriye doğru yaslıyoruz. Sanki arkamızda bir sandalye varmış gibi. Kollarınızı da öne uzatıp dengenizi sağlayabilirsiniz. 5, 4, 3, 2 ve 1. Squat biraz önce de söylediğim gibi aslında tüm vücudunu neredeyse çalıştırdığı için nefes kontrolünüz de biraz daha zorlaşabilir. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ritminizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz özellikle. Şimdi bu hareketimizde yine 15 tekrar 3 set halinde yapıyor olacağız ve diğer hareketimize geçmiş olacağız. Öncesinde birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bu noktalardan ilki yaptığımız hareketi tüm bedenimizle hissediyor olmamız. Eğer squat'a oturduğunuzda belinize çok fazla yükleniyorsanız, öne doğru bacaklarınızı kırıp arkaya doğru kalçanızı vermiyorsanız belinizde sızlanma, ağrı gibi şeyler hissedebilirsiniz. Bunlara özellikle dikkat etmenizi istiyorum sizden. Eğer başlangıç aşamasındaysanız, başlangıç seviyesindeyseniz arkanıza bir sandalye yerleştirin. Oturma hizasında olan bir sandalye yerleştirin. Oturup kalkın ama bu demek değil ki tam olarak oturdum, kalçamı yerleştirdim sandalyeye ve ondan sonra kalktım. Sadece değmesi yeterli kalçanızın deyip hemen kalkmanızı istiyorum sizlerden. Şimdi sıradaki egzersizimizde devam edebiliriz. Şimdi squat'ın bir başka versiyonuna geçeceğiz. Yine squat'ımızı yapacağız ama bir hareket daha ekleyip iki egzersizimizi aslında birleştiriyor olacağız. İlk iki egzersizimizi hatırlayalım. Bacaklarımızı yukarı doğru çekmiştik ve ikinci egzersizimizde de squat yapmıştık. Şimdi önce pozisyonumuzu ayarlayalım. Squat'a oturduk, çektik ve bacağımızı kaldırdık. Tekrar. Ritmik bir şekilde yapmanızı istiyorum bunu.
Ayağınızı kaldırdığınızda ve tekrar başlangıç seviyesine geldiğinizde, başlangıç pozisyonuna geldiğinizde ayaklarınızı aynı yere koyduğunuzdan emin olun. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Evet. Ritmi ne kadar artırırsanız aslında nefesiniz, nabzınız o kadar yükselecek. Soluklanmanız o kadar zorlaşacak. Özellikle ev içerisinde yapıyorsanız kapı pencereyi açmayı ihmal etmeyin. Dışarıda yapıyorsanız da bu ritmi, bu nefes almayı daha da kolay hale getirebileceksiniz. Yine bu hareketimizi de 15 tekrar 3 set tamamladık ve diğer egzersizimize hemen geçtik. Basen egzersizlerimize devam ediyoruz. Hemen gördüğünüz gibi pozisyonumu aldım ben. Şimdi pozisyonumda dikkat etmeniz gereken nokta bir N harfi çiziyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Vücudum diz kapaklarımla aynı hizada değil, biraz daha diz kapaklarımı öne yerleştirdim. Ancak ayaklarım da diz kapaklarımla aynı hizada değil, onları da birazcık geriye aldım. Hep vücudumda 45 derecelik bir açı verdim. Dirseğimi de hemen matıma yerleştirdim. Omuz ve dirseğim aynı seviyede olacak şekilde pozisyonumu aldım. Şimdi yapacağımız harekette dizlerimizi iki yana açıyor olacağız. Üstteki dizimizi yukarı doğru kaldırdık ama bunu yaparken şu yanlış pozisyona girmiyoruz. Bu şekilde pelvisimizi açık bir hale getirip kalçamızı geriye doğru itmiyoruz. Bu hem omzunuzu zorlayacaktır hem de kalçanızı daha fazla açabilmenizi engelleyecektir. Bizim amacımız basen egzersizi olduğu için basenlerimizi sıkıştırıp tekrar başlangıç seviyesine gelmek olacak. Tekrar gösteriyorum. Açabildiğiniz yere kadar. Bu arada sağ dizinizle sol dizinizin sol dizinizle sağ dizinizin arasında açı farkı olacaktır. Bu hiç problem değil. Fazlaca rotasyonu oluşturduğunuzdan emin olun. Hatta bu hareketi zorlaştırmak için küçük bantlarınızı da kullanabilirsiniz. Diz kapağınızın altına yerleştirmeniz halinde dizlerinizi açarken biraz daha zorlanacaksınız ve bu da aslında basenlerinizi daha fazla çalıştırmanızı sağlayacak. Son 5, 4, 3, 2, 1.
Şimdi bir diğer versiyonuna geçeceğiz. Aynı pozisyonu alacağım. Ancak bu kez hem bacaklarımı, yani ayağımı hem de dizimi kaldırıyor olacağım. Yine kalça rotasyonunu aynı şekilde yapmanızı istiyorum sizden. Yani şu şekilde açmıyoruz. Sabit kalacak kalçamız. Sadece bacağımız dönüyor oluyor. Eğer ayna karşısında yapabiliyorsanız zaten bu farkı çok net göreceksiniz. Yine yanlış versiyonu gösteriyorum. Bu çok kolayınıza gelecek zaten. Eğer bir hareket kolayınıza geliyorsa, kolaylıkla yapabiliyorsanız bilin ki yanlış yapıyorsunuz hareketi. Hareketin amacı zaten sizin tüm vücudunuzu zorlamak olduğu için zorlanmadığınız her harekette aslında o seviyeye ulaşamayacağınız anlamına geliyor. Bu nedenle hareketi doğru yapmak önemli. Dilerseniz ayağınızı bu şekilde yere paralel olarak değil, kendinize doğru çekerek de kaldırabilirsiniz. Bu da yine bacak kaslarınızın daha gergin olması anlamına geliyor. Son 5, 4, 3, 2, bende titremeler inanılmaz fazla. 1 ve böylelikle tamamladık. Hareketi tek taraflı gösteriyor olabilirim ancak hareketi her iki farklı versiyonuyla da 15 tekrar 3 setle tamamlamış olduk. Siz yine seviyenize göre ayarlayabilirsiniz tekrar ve set sayılarını. Bu hareketimizde böylelikle tamamlamış olduk. Son egzersizimiz biraz daha kolay olacak sizler için ama oldukça etkili bir hareket olacak. Doğru yapmanız halinde tabii ki. Hemen yine pozisyonumu alıyorum. Dizlerim kırık pozisyonda, dirseğim yerde, dengem sağlanmış bir şekilde devam edeceğim. Elinizi belinize koyabilirsiniz ya da destek almak için yere de koyabilirsiniz. Yapacağınız harekette üst bacağınızı ileriye doğru 45 derece açıyla uzatmak olacak. Bunu yaparken parmak ucunuzu kendinize doğru çekmenizi istiyorum. Bacağınızın, tüm bacağınızın gergin olduğunu hissetmenizi istiyorum. Hafif yukarı kaldırıp basen bölgenizi sıkıştırmanızı istiyorum.
Bacağınızı kaldırdığınızda nefes verin ve başlangıç pozisyonuna döndüğünüzde nefes alın. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Eğer günlük hayatınızda bacaklarınızda özellikle kramp giriyorsa, kramp hissediyorsanız, ağrı sızı hissediyorsanız bu hareketi uzanma pozisyondayken günlük hayatınızda da televizyon izlerken, koltuğunuzda uzanırken de yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi basen özellikle çalıştırılıyor. Ancak tüm bacak kaslarınızda hissedeceğiniz bir hareket oldu. Ve sevgili izleyiciler, bu son hareketimizde 15 tekrar 3 setle tamamladıktan sonra gördüğünüz üzere oldukça fazla terledim, efor sarf ettim ve bölümümüzün böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.